Osmaniye'de etkili olan sağanak yağmurun ardından Sumbas ilçesinde dağda oluşan devasa şelaleler görenleri şaşırttı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sarı kodlu sağanak yağmur uyarısı yaptığı Osmaniye ilinde son 3 gündür etkili olan sağanak yağmur hayatı olumsuz etkiledi. Dereler, akarsular taştı. Kadirli ve Sumbas ilçesinde bazı ev ve iş yerlerinde su taşkınları yaşandı. Kadirli ilçesine bağlı Aydınlar köyünde köyün yakınından geçen derenin taşması sonucu tarım arazileri ve bazı evleri su bastı. Sumbas ilçesi Çiçeklidere köyünde ise dağda ilginç bir görüntü oluştu. Sağanak yağmurla birlikte dağda devasa şelaleler meydana geldi. Dağda oluşan şelale bir cep telefonu kamerasına yansıdı.